Gelin çocuklar.
Bu toprakların havasından mı suyundan mı bilmem. Ne kadar okuyup etsek de bir yanımız hep yaban. Hele sıra bir kadından özür dilemeye geldi mi?
Yüzüme bak Cemo. Bak. Özür dilemek hep lafla olmaz ki. Bazen bir bakış, tertemiz bir bakış. Aynı seninki gibi. İnan bana hepsinden daha sahicidir. <laughs> Aman dur, gel. Sağ ol.
Bunlar da sana.
Aa.
Çok güzel.
Bak.
Aa, Hidayet Türkoğlu.
Aman aman pek yakıştı. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Adamlar sağlam mıdır?
Öldü ölsünler ağam.
Güzel. Öyle bir curcuna koparın ki cümle deyyusun huzuru kaçsın. Toprağın altındakinin de üstündekinin de. Anladın mı?
Endişeye mahal yoktur ağam. Ökkeş kulun yüzünü kara çıkarmaz.
Görem sizi.
Başımla ağam.
Ne zaman yaptın Leyla bunları?
Leyla bir tanedir. Hamaratlıkta üstüne yok.
Afiyet olsun. Siz yeter ki yiyin. Ben yapmaktan yorulmam.
Sağ ol.
Daha sırada künefeyle mırra var.
Oo.
Değil mi Leyla?
Doğrudur hanımım.
Mıra?
Bizim buraların has kahvesidir.
Kız mı istenir? Düğün dernek mi kurulur? Mühim bir hadise varsa mırra içilir.
Mühim bir hadise vardır. Şu günlerde hem üzüldük hem sevindik. Bir can kaybettik. Lakin Allah bize üç can bahşetti.
Benimle gelsene bir dakika. Tamam. Şimdi geliyoruz.
Eğleşmeyin fazla. Künefe neredeyse pişer.
Tamam.
Benimle gelsene, sana bir şey göstereceğim.
Ne sürprizi?
Arka bahçede yürü.
Aa, şunlara bak.
Sonunda kaynaştılar.
Ya gider ayak.
Bir tek babam çalardı. Bizde başka bilen yok.
Ben de çok iyi sayılmam.
Denemek ister misin?
Yani çalabilir miyim?
Bana sorma. O artık senin.
Neden geldik buraya?
Bekle biraz. Bak.
Fenerbahçe best of the best. Vay be.
Sevdin mi?
Sevmekte laf mı? Süper.
Başın nasıl?
Çoktan geçti. Sen oynar mısın?
Hiç oynamadım.
Ula Maho! Mert! Hadi gelin künefeleri soğutmayın.
Tamam geldik. Hadi gidelim.
Hadi.
Vay.
Şehmuz, atların yanında kal.
Dikkatli olun. Sakın bir yanlış yapmayın. Dediklerimi aynen yapın. Dağılın şimdi. Hadi.
Hmm, müthiş bir kahve.
Bunca yiyip içmek başka türlü hazmolmaz.
Hey Cemo, bu mura düğün dernek kurulunca da içiliyordu değil mi? Öyle demiştin.
Evet Elif abla.
Hayırlısıyla şu zor zamanları atlatalım, onun da çaresi vardır.
İçeri! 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 Herkes içeri! Çabuk! Çabuk! Herkes içeri girsin! Hadi içeri! Herkes içeri! İçeri! Çabuk çabuk çabuk!
Oy!
Maho!
Ah!
Maho hayır!
Allah kahretmeyin. Kesin ulan kesin. Çocuğu vurdunuz. Yürü çekil.
Gel. Yat.
Anne!
Mal.
Anne iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ah. Ah. Oy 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 oy.
Yok bir şey, sıyırmış geçmiş. Maho! Deli Maho! Ver şunu İdal.
Hastaneye götürmek lazım.
Gerekmez. Biz burada ne kurşun yaraları iyi ettik.
Yok bir şey, ben iyiyim. Ufak bir sıyrık.
Aslanım Maho.
Mermi sekmiş olmalı.
Ha, Mert nerede?
İçeride iyidir. Korktu biraz.
Of, hangimiz korkmadık ki?
Sen Elif abla. Sen korkmadın.
Gözlerimle görmüşüm. Ateşin içinden çekip çıkardım Maho'mu. Allah senden razı olsun.
Bu kadarla atlatmak büyük şans.
Şansla alakası yoktur. Vurmak isteselerdi vururlardı.
Ha?
Sen Reşo'yu tersledin ya.
Ee?
Malımı satmam dedin ya. Seni korkutmak istediler.
Beni mi?
Evet seni. Maksat zarar vermek değildi. Öyle olsa Reşo'nun en iyi bildiği şey can almaktır. Mümkünü yok, sağ komaz.
Ökkeş, beceriksiz herif! Hayvan! Karıyı korkutacaktınız lan! Gittiniz bacak kadar veledi vurdunuz.
Kasıtlı değil ağam. Kimseye nişan almadı. Sıyırmış olmalı.
Ulan ben sana şimdi bir sektireceğim. İt oğlu it! Yıkıl karşımdan!
Baba.
Ne?
Ökkeş'e niye bağırıyordun?
De git başımdan be! Bir de sana mı laf anlatacağım?
Efer beni gurbetiye beke.